Tatlı bir nefes al ve ver. Nefesini fark ettiğinde, nefesine geldiğinde bu andasın. Şimdidesin. Nefesini hiçbir zaman geçmişte ya da gelecekte alamazsın. Değil mi? Yani değil mi? Komik ama bu böyle. O zaman projeni, yenini, kalbini, paylaşımlarını ertelediğin zaman sanki nefesini mi tutuyorsun? Ne kadar tutabilirsin ki nefesini? Ne kadar sağlıklı olabilir ki bu? Enteresan değil mi? O kutsal gücü, o yaşam enerjisini kabul et aldığın nefeste. Bırak seni o köklesin olduğun yere. Güven kendine, güven bu enerjiye. Verdiğin nefesle de ne seni fıkır fıkır yapıyorsa, ne heyecanlandırıyorsa, ne için böyle çabalıyorsan sun. Böyle ya. Evet, harikasın.